Merhaba dostlar, Yatırım Teknik Analiz kanalına hoş geldiniz. Elliott dalgaları ve Market Structure kullanarak piyasa analizi yapmaya devam ediyoruz. Ons altınla başlıyoruz. Ons altında geçtiğimiz hafta tam bu noktalarda işte iki bin kırklı seviyelerde artık satabiliriz demiştik. Hafta boyunca burada bin dokuz yüz doksanlı seksenli seviyelerde sadece alım yönü düşünüyoruz demiştik. Piyasa bu şekilde yukarıya doğru devam etti ve hedefimizi biliyorsunuz iki bin kırk üç kırk beş seviyeler arasındaydı. Bu hedefe ulaştı. Hedefimize ulaştıktan sonra artık dikkatli olunması gerektiğini paylaştık. Telegram grubunda da daha sonrasında ise buradan bir satış gelebileceğini paylaşmıştık. Piyasanın son işlem gününde aşağı yönlü sert bir hareket geldi. Şimdi burada sonlanan bir yapı olabileceğini düşünüyoruz demiştik. Dolayısıyla beklediğimiz gibi de oldu. Burada dört nolu bu şekilde oldu. Bu kanalı kırdığı için öyle düşünüyoruz artık. Burada da bir ending diagonal'la beşi tamamladı ve piyasa bir geriye doğru bir düzeltme yapısı içerisinde ilerliyor mevcutta. Şimdi son e, yükseliş hareketinde şöyle düşündük. Yani burayı zaten bir olarak sayıyorduk. Son analizlerde buranın üç olduğunu düşünüyoruz demiştik. beş noluyu da bu şekilde diagonal bir beş ile bitirdi, tamamladı, görüntü bu şekilde. Daha sonrasında bu hafta ne bekleyeceğiz? Hafif yukarı yönlü bu şekilde bir hareket olabilir. iki bin onlu seviyeler büyük ihtimalle iki bin onlu seviyelerden tekrar aşağı yönelebileceğini düşünüyoruz piyasanın. Hedef olarak da şöyle düşünüyoruz. Şimdi burada bir yukarı hareket geldikten sonra belki burada bir oyalanma yaşayacağız. Bu şekilde daha kompleks bir yapı oluşturacağız. Bir ihtimal şu direnç seviyesine doğru, iki bin yirmili seviyeye doğru bu şekilde bir yapı oluşabilir. Ama netice itibariyle şu satış hareketinin bir benzerini aşağı doğru yaşamamız gerektiğini düşünüyoruz. Minimum şuradaki dip nokta bin dokuz yüz seksen bir bölgesini altına inmesi gerektiğini düşünüyoruz. Fiyat hareketinin dolayısıyla sadece satış yönünü izliyoruz bu hafta için. Böyle düşünmemizin sebeplerinden birisi de şu. Şöyle hemen Evolution Osilatör'de gösterelim. Takip ettiğimiz bir uyumsuzluk seviyesi burada oluştu.
Şöyle bu tepeden bu tepeye yukarı yükselen tepeler, Eveysim osilatörde alçalan tepeler. Böyle olduğu zaman ne bekliyorduk? Eveysim osilatörde bu dip nokta neyse, yani şuradaki dip fiyat neyse, bu hareketin bir şekilde burada düzeltme de yapsa aşağı doğru burayı kırması. Dolayısıyla bu hareketin yine bu şekilde aşağı gelmesi gerekiyor ki daha sonra tekrar toparlanabilsin. Bu kırıldıktan sonra piyasa muhtemel ki bir üçlü hareket daha attıktan sonra bu şekilde derinleşen bir yapı oluşturma ihtimali var. Şuraya ortaya bir üçlü atalım. Daha sonra bu şekilde olsun. Ne olacak? W, X, Y şeklinde genişleyen bir kalıp oluşturması en yüksek olasılık arkadaşlar. Buradaki likitasyon seviyelerinin tamamını alma durumu var. Burada da en son likitasyonumuz nerede? İşte bin dokuz yüz otuzlu seviyelerde. Piyasanın dolayısıyla bin dokuz yüz otuzlu seviyelere uzanan bir düzeltme yapısı oluşturma ihtimali var. Böyle bir hareket gerçekleştirirse daha sonrasında yukarı yönü düşüneceğiz. Neden yukarı yönü düşüneceğiz daha sonrasında? Onu da hemen söyleyelim. Biz her zaman tepeden dönüşleri inceliyoruz ve ne diyoruz? Şöyle daha kısa vadede bakalım. Tepeden dönüşlerde dalga yapısına bakıyoruz. Eğer impuls bir hareket değil ise, yani şuradaki başlangıç, buradaki başlangıç dalgası bir impuls değil ise, buradaki düzeltmelerin neticesinde ne kadar inerse insin geri gelip bu tepeyi aşacak. Görüntü bu şekilde. Çok daha kısa vadede baktığımızda görüntü bu şekilde. Dolayısıyla e, orta uzun vade için alım yönünü düşünmeye devam ediyoruz. Ons altında, ons gümüşte. Ancak kısa vade baktığımızda bu düzeltme hareketinin bir süre daha devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla trade ederken yukarı bir hareket gelirse iki bin onlu veya iki bin yirmili seviyelere uzanan bir düzeltme hareketi gelirse bunu satış yönlü değerlendireceğiz ve minimum bin dokuz yüz seksen bir seviyesinin altına inmesini bekleyeceğiz fiyat hareketinin. bin dokuz yüz altmışlı seviyelere doğru gidebiliriz. Daha sonrasında güncelleyeceğiz. Telegram grubundan bakabiliriz. Çünkü daha sonrasında piyasanın bu şekilde biraz tepki hareketleri olması ve daha genişleyen bir yapıda düzeltme yapması mümkün.
Bunu adım adım izleyeceğiz diyebiliriz. Şimdilik satış yönünde işlem yapmayı daha doğru buluyoruz diyelim kısa vade için. Gümüşte de yine benzer korelasyon var. Ancak ne demiştik? Gümüş daha güçlü olacağını söylemiştik. Rasyo nedeniyle rasyoda beklediğimiz gibi gümüş lehine döndü ve bir süredir de bu şekilde devam ediyor. Ancak satış hareketlerinde e, rasyonun bir miktar yukarı dönmesini bekleriz. Dolayısıyla gümüşte eğer beklediğimiz gibi satış dalgası yaşanırsa ons altında ons gümüşteki hareket bu hafta için özellikle daha sert olabilir düzeltme yapısı. Bunun sebebi de e, Brent petrolle bir korelasyon var gümüşlerde arkadaşlar. Brent petrol grafiğine baktığımızda da aşağı yönlü bir düzeltme olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu sebeple geri çekilme hareketi yaşanırsa ons altında gümüşteki aşağı yönlü çekilmenin biraz daha sert olabileceğini söyleyelim. Şimdi gümüşte yukarı yönlü çok güçlü bir trend hareketi oldu. Burada bir düzeltme bekliyoruz. Ne bekliyoruz? Bu şekilde bu kanalı aşağı doğru kıran bir hareket bekliyoruz. Beklediğimiz hareketin ne olmasını bekliyoruz? yirmi üç yetmiş seviyelere kadar düşüş gelebilir diyelim. Daha fazla derinleşir mi? Onu şimdiden söylemek mümkün değil. Ee, ancak beklediğimiz hareket genel itibariyle öncelikle yukarı yönlü bir düzeltme yapması gerektiğini düşünüyoruz. Gümüşte yine ons altında paralel. Bu yukarı yönlü düzeltmeden sonra aşağı yönlü bir satış fırsatı olacağını düşünüyoruz. Şöyle gösterelim. Evet. Beklediğimiz yapı önce hafif aşağı gelebilir. Daha sonra bu şekilde bir yukarı hareket gelebilir. İşte yirmi beş beş yüz altı yüz seviyelere doğru bir hareket mümkün. Sonrasında satış yönünü düşüneceğiz. Yani minimumda yine işte yirmi dört beş yüzlü altı yüzlü seviyelere doğru bir hareket olmasını bekleriz diyebiliriz. Ee, daha sonrasında bir düzeltme yapısı yapıp tekrar aşağılara yönelebilir. Şu an o kısmında ilgilenmiyoruz. İlk etapta bu şekilde bir yukarı hareket gelirse bu şekilde yirmi beş beş yüz ve üzerindeki rakamlarda satış için izleyeceğiz diyelim. Gelelim Evet, BIST'te, BIST'te arkadaşlar şöyle dört saatlik grafikten bakalım. Evet, BIST'te beş bin yüz seksen dokuz satış için fırsattı. Ee, burası Fibonacci seviyesiydi. Dalga yapısı itibariyle. Şöyle biraz daha genişten bakalım. Zaten beklediğimiz yapı buydu. Biliyorsunuz önceki haftalarda da belirttiğimiz neydi? Burada üçlü yapıda aşağı bu şekilde sarı yapalım. Sonra ortada yine üçlü yapıda kompleks B ve aşağı doğru bir, iki, üç yapıda aşağı gibi düşünüyoruz demiştik. E, fiyat hedefi olarak çok yüksek ihtimalle dört bin dört yüz seviyenin bir miktar daha altını görebileceğini düşünüyoruz. Aşağı yönlü bir hareket gelmesi gerektiğini düşünüyoruz. Genel itibariyle piyasa buradan yukarıya giderse biz of yani o dalgaya katılmayı şu an için düşünmüyoruz. Çünkü piyasanın yapısı henüz buna müsait olduğunu düşünmüyoruz. Dolayısıyla aşağı yönlü hareketleri izleyeceğimizi düşünüyoruz kısa vade için. B T C'ye gelelim. B T C U S D'de yukarı yönlü, her düzeltme kalıbı yukarı yönlü trade için kullanılmalı diye Telegram grubunda paylaşmıştık. Ee, şu anda herhangi bir değişiklik görmüyorum. Kısa vade için düşünürsek burada bir aşağı hareket daha olmasını bekleriz. Şöyle bu yapıyı tamamlamasını, işte yirmi dokuz bin beş yüz seviyeleri gelirse tekrar yukarı yönlü pozisyon almayı doğru buluyoruz. Ethereum'da da yine grafik paylaştık. Ethereum biraz daha pozitif olacağını söyledik. Telegram grubunda yine. Ethereum'daki yukarı yönlü hareket Bitcoin'e göre daha şiddetli olmasını bekleriz. Bundan sonraki süreçte dominansla ilgili fikrimiz aşağı yönlü, B T C dominansın aşağı yönlü devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz önümüzdeki günlerde veya haftalarda. Dolayısıyla, e, alım işlemleri için, e, Bitcoin yerine Ethereum tarafında olması gerekiyor. Eğer aşağı yönlü bir hareket gelirse bu şekilde Bitcoin'e paralel Daha sonra yine yukarı yönlü düşürmesi gerekiyor. Bu yukarı yönlü hareket daha önceki analizde söylemiştik. iki bin üç yüz seviyelere doğru minimum gelmesi gerektiğini düşünüyoruz. Potansiyel olarak yukarı yönlü gittikten sonra düzeltme yapısı oluşursa yine yukarıya devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Orta uzun vade için kriptolarda pozitifiz, oldukça pozitifiz. Her düzeltme yapısını yukarı yönlü trade etmekte fayda var diyelim. Özellikle alım yönlü işlemler için Ethereum'u önerebiliriz. Burada bir de şöyle bakalım D X Y ile ilgili hani çok soruyor. D X Y'de beklediğimiz hareket öncelikle hafif aşağı, sonra yukarı, sonra bir düzeltme yapısı, sonra tekrar yukarı gibi. E, bu yapıyı tamamladıktan sonra tekrar aşağıya doğru D X Y'de devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yapının çok yüksek ihtimalle beş yapı bitti. A B C burada bitmiş olabilir. E, dolayısıyla burada bir düzeltme yapısı görürsek aşağı trade'e devam edilmesi gerekir. Burada bir ihtimal de B hareketinin, burada diyelim ki D X Y beklediğimiz gibi olmadı. Bu şekilde daha ciddi yukarı hareketler olduğunu varsayalım. Böyle bir durumda da ilk etapta böyle düşünmesek de B hareketi burada sonlanmış olacak. Daha sonra aşağı yönlü devam edecek. Dolayısıyla orta uzun vadede yukarı hareketleri satış fırsatı olarak düşünebiliriz D X Y için. Ee, U S D'li paritelerde buna yönelik düşünebiliriz. Yani Euro U S D ve G B P U S D şu an için alım denemek riskli. Tam tersine satış denenebilir. Yani burada bu şekilde bir yapı oluşmayacağının şu an garantisi yok. Daha sonra yukarıya devam edebilir gibi. Ya da daha kısa bir düzeltme yapısı oluşturduktan sonra yukarıya devam edebilir. Her iki formasyonda mümkün. J P ile ilgili de şöyle bir bakalım hemen hızlıca. J P'ye baktığımızda kısa vade biraz zayıf görüntü görünüyor. Burada muhtemel ki W X Y hareketini tamamlayacak. Sonrasında yukarıya devam edecek. E, dolayısıyla bu hareketi tamamladıktan sonra altın ve gümüş için daha sonrasında alım fırsatı kovalamak daha doğru olacaktır. Şu an kısa vade altın ve gümüşte aşağı yönlü hareketlerin devam etmesi gerektiği gözüküyor.
Brent petrolle ilgili de hemen şöyle bir paylaşım yapalım. Belki trade edenler vardır. Görünümü paylaşalım. Şöyle. Şimdi burada bir şeyden de bahsedelim. Brent petrol buraya geri çekilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Şuradaki gap hareketi. Daha önce bununla ilgili yine bir paylaşım yapmıştık sanırım. Bu gaplerle ilgili. Burası bir impuls hareket bizce. Burası bir, iki, üç şurası da. üç nolda gözüküyor. Yani çok yüksek ihtimalle. Burası dört. Burası beş olabilir. Düzeltme yani yükseliş hareketi bitmiş olabilir. Veya bir tepe daha yapabilir. Burada bir tepe daha yapabilir. Şu tepe kırılmasıyla beşi tamamlayabilir. Böyle bir durum olursa satış denenmeli. Ve şu gap kapanana kadar satışta kalınmalı diye düşünüyoruz. Burada bir tepe daha yapsa bile sıfır elli seviyesini alacağından çok yüksek ihtimalle bu şekilde bir aşağı yönlü düzeltme göreceğiz en azından. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum dostlar. Telegram grubunu güncellemeler için takip etmenizde fayda var. Geçtiğimiz haftalarda da yine oldukça başarılı işlemler paylaştık. Piyasanın yönünü çoğunlukla doğru tahmin ediyoruz ve bunları da paylaşıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Videoyu beğenmeyi ve dostlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın.